Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Türk savunma sanayinin geçtiğimiz yirmi yılda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gereksinimlerinin yurt içinden karşılanmasına yönelik hedefini başta dost ve müttefik ülkeler olmak üzere tüm dünyaya genişletmesi, ihracat üzerinden ülke ekonomisine katkı ve büyük projelere kaynak yaratılması açısından oldukça değerli ve kritik rol oynamaktadır. Bugüne kadar anahtar teslim sistemlerle envanteri donatılan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, lojistik, bakım, modernizasyon ve ömür devri içindeki tüm operasyonlarla manevra kabiliyetinin ve harbe hazırlığının kontrol edildiği bu süreçten sonra yerli sistemlerin envantere girmesi, bağımsızlık açısından önemli bir dönüm noktası teşkil ediyor. Bu durum, ihracatta sadece ürün, sistem tedariki değil, aynı zamanda bunların ekonomik ömürleri boyunca idamesi açısından alıcı ülkeyi, Türkiye'yi uzun süreli bir ekonomik ve diplomatik partner olarak görme pozisyonuna da sürüklemiştir. Bu açıdan potansiyel bir lojistik ihracatçısı pozisyonundaki Türkiye, hem mevcut kullanıcıları ile ilişkilerini tüm boyutlarıyla çeşitlendirebilmekte hem de yeni ürün ve sistemleri için pazarını koruyabilmektedir. Bu önemli konuya dikkat çekmek için Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı destekleriyle Türkiye'de ilk defa yedi ila sekiz Aralık iki bin yirmi bir'de, Askeri Lojistik ve Destek Zirvesi, altmış dört standlı katılımcı ve bin üç yüz altmış beş ziyaretçi ile başarıyla düzenlenmiştir. birinci D L S S'ye ilgili Milli Savunma Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü departmanları aktif katılım sağlamıştır. Başarılı bir şekilde tamamlanan D L S S etkinliğinin ikincisi, Ankara Sanayi Odası'nın önderliğinde dört ila beş Ekim iki bin yirmi iki tarihlerinde Ankara'da gerçekleştirilecektir. Etkinliğe katılım sağlayacak sektörler, askeri tekstil ve çadır, askeri sınıf konvertör, tabanca, tüfek, kara araçları ve alt sistemleri, kompozit sanayi, sınır güvenliği sistemleri, jeneratör ve kompresör bileşenleri, kara havacılık ve havadan nakliye, silah sistemleri, alt sistemler ve mühimmat, roket ve füze sistemleri, elektrooptik ve elektronik sistemler ile lazer ve güdüm sistemleri, elektronik harp sistemleri, keşif, gözetleme ve sınır güvenliği, haberleşme, bilişim ve yazılım sistemleri, lojistik, bakım, onarım ve mühendislik hizmetleri, askeri tekstil, bot ve kamuflaj, balistik çözümler, malzeme, ham madde, yarı mamul. K B R N sistemleri, ürün, sistem, platform satışının bir kez, ancak lojistiğin ömür boyu olacağı gerçeğiyle ikinci D L S S'ye katılmak isteyen üyelerimiz için iletişim bilgileri aşağıdaki gibidir.